Merhaba sevgili dünya vatandaşları, Fevkalade Sohbetlere hoş geldiniz. Bir Fevkalade Sohbetler daha sizlerle birlikte olmak çok güzel. Şimdi yayına başlayacağız. Ne zaman başlayacağız? Kısacık bir intromuz var. Ondan sonra başlıyoruz. 18 saniye sonra görüşeceğiz. Merhaba sevgili dünya vatandaşları, bir kez daha Fevkalade Sohbetlere hoş geldiniz. Bugün sizlerle çizime başlamak üzerine konuşacağız. Çizime nasıl başlanır bundan bahsedeceğiz. Desen bir çizgiyle yürüyüşe çıkmaktır diyoruz. Ne demek istiyoruz? Biraz bunlardan bahsedeceğiz. Yayınımızda çizime başlarken dikkat edilmesi gerekenlerden, temel çizim araç gereçlerinden, pratik nasıl yapılmalıdan bahsedeceğiz. 20-25 dakika içerisinde konuyu toparlayacağız. Bu bir giriş yayını. Başlayalım bakalım. Hemen şöyle ekranı büyütelim. En sık gelen soru kalem. Nasıl bir kalem kullanılmalı sorusu çok geliyor. Yani standart kurşun kalem genellikle olabilir. Diyeceksiniz bu gösterdiğim şeyin nesi standart? Bu bir çizim kalemi. Buna uç takılıyor. Tıpkı sizin normalde okulda iş hayatında kullanmaya çalıştığınız uçlu kalemler gibi. Sadece milimetresi daha kalındır. Bir dakika, odakta problem oldu, gelecek. Sadece milimetresi bir tık daha kalındır. Onun haricinde hemen hemen her şey aynı. İşte bu Stabio'nun opera kurşun kalemleri var. Rahat bulunuyor birçok yerde. Ben bunu çok öneriyorum. Farklı markaların farklı kalemleri var. İşte grafit kalem var. Bir de böyle kalem uzatıcı diye bir şey var. Küçülen kalemleri uzatmak için kullanıyoruz. Bir dakika, ışığı bir değiştireceğim. Bugün yayına hazır olduğumu zannedip bir türlü sürekli bir şeyleri yanlış yaptığımı fark ediyorum. Toparlayacağım. Böyle hani bunlar genelde kurşun kalemlerimiz. Bunları kullanıyoruz çoğunlukla. Teşekkürler Zero, sağ olasın, hoş geldin. Genel olarak bunları kullanıyoruz. Silgi herhangi bir yumuşak silgi çoğunlukla. Bir de hamur silgi diye bir şey var. Bu böyle üstünden almak, hafif hafif göstermek için. Bunu birazdan göstereceğim. İlk kullandığımız temel malzemeler bunlardır. Ve bir kalemle her şeyi çizebilirsiniz. Tabii biraz daha havalı malzemeler var. İşte herkesin çok kullanmayı sevdiği Artline kalemler var. Bunlar, evet, kılıç var. Kılıçsız olmaz. Onu hemen açıklayalım. Kılıç var. Önemli. Böyle <laughs> ahşap. Bunu bir arkadaşım bana doğum günü için yapmıştı. Sağ olsun. Ben böyle derslerde, anlatımlarda kullanıyorum. Özellikle ölçü alımlarında boyları göstermekte kullanıyorum. Esprili oluyor.
Bir de böyle yayında hemen bir yerlere uzun boya yarıyor. Evet. Kılıcı da tanıttık. Kılıçsız olmaz. Benim çocukluğumun çizgi filmi He-Man'di. Gölgelerin gücü adına diyerek büyüdüm ben. Kılıçsız yapabilir miyim zannediyorsunuz? Evet, Artline kalemler var. Bunlar her türlü çizimi yapmaya uygun kalemlerdir. Ne tip çizimler yaparsınız? Hemen geçenlerde yaptığımız bir şeylerden gösterelim. Bir yandan böyle ağaç çizimleri yaparsınız bununla. Merhaba Pierre Coppola, hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Hani bu tip bir çizimi yapmaya uygun kalemdir. Herhangi bir şekilde çizip rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Veya böyle sık taramaları gene bununla yapabilirsiniz. Bu tip şeyler var. Kurşun kalemlerle de temel özellikleri yapmaya, anlatmaya vesaire yarayabilirsiniz. Bu bizim ders anlatım defterimiz. Burada hızlı hızlı çizimler yapıp <laughs> içerikleri konuşuyoruz. Hani perspektif vesaire de kurşun kalemle yapılıyor. Herhangi bir şeyi herhangi bir malzemeyle çizip gösterebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle nasıl tabii bir kağıda ihtiyacınız var. Onu söylemek lazım. Nasıl bir kağıt? İşte böyle düşük gramajlı, kalın gramajlı bir sürü kağıtlar var. Ben ne kullanıyorum? Ben Strathmore'un Sketch defterini kullanıyorum. Bu deftere bir izleyicimin sorusu üzerine denemek için aldım. Böyle böyle bir defter var. Yurt dışı çizimlerimde görüyorum. Ne diyorsunuz diye sordu. Ben de biliyorum ama kullanmadım deyip Amazon'dan söyledim. Çok memnunum. Ve <laughs> Amazon'dan söyleyip ekstra kargo istiyor olmama rağmen, ödüyor olmama rağmen Türkiye'den aldıklarıma ucuz geliyor. Çünkü gümbür gümbür defter yani her şeyi böyle özellikle böyle hızlı anlatımlar, skeç çizimler vesaireler yapmaya çok uygun. Hani işte böyle kurşun kalemle madde illüzyonu da gösterebiliyorsun, tükenmez kalemle takılabiliyorsun da işte hızlı hızlı skeçler yapıyorsun. Efendim söyleyeyim şurada böyle bir şey de yapabiliyorsun, böyle bir şey de yapabiliyorsun. Anlatabiliyor muyum? Hani o güzel. Kağıt önemli. Mesela çoğunlukla çizim yapmakla ilgili kaleme herkes konuşuyor. Hani böyle bir şey de yapabiliyorsun. Çoğunlukla bir çizim yapılacağı zaman herkes kalemi konuşuyor. İşte nasıl olabilir şeklinde. Bu da bir yöntem. A4 bu benim kullandığım, yani klasik printer kağıtlarını sıklıkla kullanmak iyi bir yöntem. Hemen onu da göstereyim. Yani X yüzeye yapabilirsiniz bu arada ki A4 yayınlarını hatırlayanlar olacaktır. Hani A4 kağıtlara da yapabilirsiniz. Sketch için güzeldir. Ama bu Strathmore defteri şu açıdan beğendim. Büyüklüğü iyi ve bir parça su kaldırıyor. Standart printer kağıtları su kaldırmıyor yeteri kadar. O yüzden başlayacak. <laughs> Öncelikle yarın iyi dersler. Evet, yayın kaydı var. Fevkalade Sohbetler'de yayının kaydını her zaman görebilirsiniz. Canlı sekmesine tıkladığınızda en son yapılan canlı yayınları göreceksiniz. Bu videoda çizim eğitimleri başlıklı oynatma listesinin içerisinde olacak. Yani yarın okuldan geldikten sonra kaydı oradan izleyebileceksiniz. İyi dersler diliyorum şimdiden.
Yani bunlar herhangi bir genel malzemeler. Kağıt, yani ahşaba da sonuçta çizim yapılabiliyor ama herhangi bir malzemeye rahatlıkla yapabilirsiniz ve ilk etapta malzemeler bunlar. Tabii ki süreç ilerledikçe işte grafit kalemleri, stickler olabilir, füzen olabilir, mürekkep olabilir, sulu boya vesaire gibi diğer araçlar da gelebilir resim yapmak için. Rica ederim Geç, kolay gelsin. Hani herhangi bir şekilde yapılabilir. Dediğim gibi burada önemli olan asıl şey bir kağıt ve kalem alıp başlamak. Sonra tabii ki bir şey çizileceği zaman sıklıkla gelen soru ne çizeceğiz? Öncelikle etrafınızdaki şeyleri çizerek başlayın. Yani diyelim ki mesela şu anda benim önümde yayında işte çizmek için kullandığım bardak var. Onu çizin. Nasıl çizeceksiniz? Her zaman geometrik bir şey yapın. Önce bir geometrik bir sisteme alın. Şu yanlıştır. İşte bu taraftan başladım. Böyle böyle başlarlar. Bu yanlış. Cız, cız, cız. Hayır. Her şeyi geometrik olarak sisteme bölüyoruz. Sonra yazı yazar gibi böyle hareket etmemesi lazım. Böyle parmakla değil. Yani yukarıdan hareket edecek. Hani çizim yaparken ilk dikkat edin. Çünkü çizim yapılıyor ve bana çok komik geliyor. Böyle üst üste hareketler konmuyor. Neden komik geliyor? Çünkü yaptığınız işin adı çizim. Çizim yapabilmek için çizgiye ihtiyacınız var ve çizgi çizmiyorsunuz. Bu biraz şeye benziyor. Cem Yılmaz'ın İngilizce bilen bilmeyen skeci var yani. İngilizce biliyor musun? Evet. Ne kadar biliyorsun? Derdimi anlatacak kadar. Derdin ne? İngilizce bilmiyorum. Hani bu biraz öyle. Çizim yapabiliyor musun? Derdimi anlatacak kadar. Derdin ne? Çizgi yapamıyorum gibi. Dolayısıyla farklı espriyi tekrar ettiğim yetmiyormuş gibi bir de açıklamak zorunda kaldım. Evet, bugün biraz yorgunum anlaşılan. Kusuruma bakmayın. Gerçi kötü espri yapmak şanımda vardır ama gene de bu kadar da değil. <laughs> Ondan sonra geometriyi alın. Her zaman basit şekiller size çok yardımcı olacaktır. Çünkü beynimiz formları şekil olarak aslında algılıyor bir yandan. Onu daha sonra ne olduklarını bildiğimiz için bir kelimeyle kodluyoruz. Çizim yaparken işte kalem, çiçek vesaire gibi. Ama çizim yaparken o kodun dışına çıkıyor olmamız lazım. Çizim yaparken başka bir beceriye daha ihtiyacımız var. Dolayısıyla gördüğünüz şekli çizmeye çalışın. İşte neye benziyor? Koniye benziyor, daireye benziyor gibi. Eğer oradan yola çıkarsak yaparsanız çok rahatlıkla Formları, biçimleri ortaya çıkartıp hızlıca bir aktarım yapabilirsiniz. Tabii bundan sonra da bazı popüler bilgiler var. İşte ton yapma var. İşte efendime söyleyeyim başka şeyler var. Onu nasıl yapacağım diye çok soru geliyor. Her zaman bölün. Gene geometriyi kullanın. Geometriyi kullanmak, geometrik olarak parçaları ayırmak yeni çizenlerin çok zorlandığı bir şeydir. Onu yazı yazma geleneğinden, alışkanlığından gelen bir böyle yapmam gerek düşüncesi var. Bu bir hatalı bir düşünce. Tam aksine yazı yazmanın tam tersi bir davranış göstermeniz gerekiyor. Çünkü yazı hiyerarşik bir davranış. Hani bir yerden başlayıp diğer tarafa doğru gidersin. Halbuki çizim yaparken bütün kağıt alanı içerisinde hareket ediyor olmak gerekiyor. Çizim yaparken bütün kağıt alanı içinde hareket ediyor olmanız gerektiği için de böyle biraz kalemi uzaktan tutup belli bir sıklıkta çizgileri peş peşe ve yan yana getirerek bir araya getirmenizde fayda var. Bu arada yeri gelmişken yayınla ilgili iki küçük açıklamayı da yapalım. Bir, bu yayında farklı süre 18 dakikada bir reklam yayını olacak. YouTube Premier üyesi olmayanlar için ve bu her kullanıcıya random farklı zamanlarda geliyor. Ben de görmüyorum ne zaman olup ne zaman gelmeyeceğini. Bir bunun açıklamasını yapayım. İkincisi ise bu yayından bir değer elde ediyorsanız lütfen beğenelim, paylaşalım, zil var zile tıklayalım. Katıldan katıl desteği verebilenler destek verirse veya süper chat, süper sticker kullanarak destek verebilirsiniz. En kötüsü bir beğeni rica ediyorum. Yayını sonradan seyredenler de süper teşekkür gönderebilirler diyelim ve devam edelim. Bu canlı yayın sırasında reklam YouTube'un yeni bir özelliği. Ben okey verdim. Zaten vermemek gibi bir seçenek çok da fazla yok da. Hani bir farklı seçenekler var. Bir 6 dakikada bir reklam var. Onu yapmadım. Bu ders gibi bir şey olduğu için, biraz benim de videolarım ders gibi olduğu için 6 dakikada bir canlı yayında kesmek hoşuma gitmedi. 18 dakikada bir olarak ayarladım. Zaten bizim yayınlarımız 20 ila 30 dakika arasında olduğu için bir yayına bir reklam gibi düşüyor. Sonuna kadar izlerseniz, geçmezseniz onun da bir faydası var. Reklamları izlenen kanal oluruz. Yalnız YouTube reklamlarının sizin kullanıcı tercihlerinize göre düştüğünü hatırlatmak istiyorum. Senin yayının sırasında böyle bir konuyla ilgili reklam oldu, sen ne pis adammışsın falan demeyin. Arkadaşlar o benimle alakalı değil, sizin catchlerinizle ilgili, cookie'lerinizle ilgili bir durum. Malumunuz çipi takmadılar ama çipi taşıyoruz hepimiz. Bu dinliyor. Ona göre geliyor her şey.
4000 saatin yeni mi geçtiniz daha önce mi diye sormuş. 4000 saati geçeli 2 yıl oluyor. 2 yıl önce geçtim 4000 saati. Kanalın para kazanma özelliği 2 yıldır açık. Zaten öbür türlü üyeler özellik olamaz. Ama YouTube hem çeşitli şeylerde, zamanlarda hem de kendi içinde değişiklikler yapıyor. Mesela reklamları optimize etme ayarlarıyla ilgili yenilikler yaptılar. Bu canlı yayın detayı da öyle. Daha kontrol edebilir. Biz içerik üreticilere ne zaman nasıl gelebileceğine dair bize birazcık daha kontrol verdi. İşte bir canlı yayında kaç tane reklam çıktığını ben bilmiyordum bile eskiden. Şimdi bana diyor ki hani tamamen ben mi ayarlayayım, sen ayarlamak ister misin? Mesela yayın sırasında da çat diye basıp ayarlayabiliyorum gibi şeyleri var ama 4000 saat geçeli 2 yıl oldu. Teşekkür ederim. Zaten 4000 saati geçmezsem üyelik <laughs> opsiyonu dahil olmaz. O birinci şey. 1000 abone 4000 saat. Ne zaman geçtim? Kanalın ikinci yılında geçtim. 2-2,5 yıl gibi pandemi sırasında geçtik. En zoru ilk 150 idi. İlk 150 en zor sayıydı. Onu söyleyeyim bu arada. Biraz daha keyifli bir çizim sohbeti olsa bunu anlatırdım ama bugün daha ders gibi. Buna dikkat etmek gerekiyor. Çizim yaparken hangi bilgiye dikkat etmeyin var? Arkadaşlar yaptığınız şey sanki böyle bir taraftan diğer tarafa doğru dönüyormuş gibi bir hissi veriyorsa, hani bir yerden bir tarafa doğru dönüyor mu? Böyle buradan şöyle gelip içeri geçiyor mu? Hani böyle bir hareket, bu tip bir hareketleri hissedebiliyorsanız yaptığınız şeyde dönüş vesaire, o zaman doğru yapıyorsunuzdur. Bunu çıkartıp çıkartamadığınıza bakın. Çünkü dönmesi, yani yuvarlak olması hacim ve üç boyutluluk hissinin ilk şey. Hani perspektiften önce bunu anlatmayı öğrenmeniz gerekiyor. Bunu anlatamadığınız zaman evet kesinlikle katılıyorum. Ama ben başlangıcın çok kolay olacağını zannediyordum. Onu da söyleyeyim. Yani bendeki öğrenci ve havuzuyla falan üf bine çabucak geliriz diyorduk. Hiç öyle bir şey de olmadı. Kan, ter ve emek gerekli. Çünkü sosyal medya mecralarında takipçi başka matematiklerde çalışıyor. Özellikle YouTube enteresan bir platform. Çok seviyorum. Ayrı konu. Evet, devam ediyorum. Bu dönüşlere dikkat etmeniz lazım. Ve ilk bilmeniz gereken şeylerden biri bu. Tabii böyle çizim kalemleri kullanırken tarama teknikleri açısından bir bilgiye ihtiyaç oluyor. Benim az önce söylediğim çizgi çalışmakla ilgili nota bir ekim var. Yani arkadaşlar böyle farklı çizgi yönleri çalışın, olur mu? Yani bu benim mesela birçok öğrencide yapmadığını bildiğim bir şey yani. Söylüyorsun, aa tamam hocam güzelmiş diyor. Bir gün yapıyor, iki gün yapıyor. Ondan sonra bırakıyor. Halbuki hep yapmak lazım. Böyle farklı yönleri çalışmak lazım. Hatta bunları daha uzun bir aksta çalışmak lazım. Yani böyle defterin sonuna kadar, çizgili defterin iki çizgisinin arasında vesaire yapmak lazım. Çok faydasını görürsünüz. Merhaba Atan, çok teşekkürler. O Pınar, çok teşekkür ediyorum. Süper sticker için çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Ekim ayının ilk süper sticker senden gelmiş oldu. Sağ olasın. Bu çünkü aynı zamanda Ekim ayının ilk yayını oluyor değil mi? Bugün 1 Ekim, evet. Bu tip durumlar var. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Tabii çizim yapmak çok daha komplike bir eylem. Hani biraz başka örnekler de gösterelim. Yani sonuçta bir anlatım defterini yapıyoruz. Uzun vadede kendinize farklı konu başlıklarında daha iyi çizimler yapmanızı sağlayacak içerikler üretmenizi sağlayacak. Bu benim ağaç defterim. Çok seviyorum. Mesela bu benim sadece ağaç çizdiğim, ağaç konusunu işlediğim defterim. Bunu farklı materyallerle yapıyoruz. Bu çizimi hatırlayacaksınız. Geçtiğimiz 2 hafta, 2, 3, kaç, 4 yayın önce mi yaptıydık? Bunu yayında yaptıydık. Bunun videosu duruyor. Ağaç çizimi videosu. Hani öyle farklı farklı çizimler yapılıyor. Şu anda bu orman görüntüsüne ve bu dala çalışıyorum. Bu dolma kalemle yaptığım bir çizim. Dolayısıyla hani farklı şeyleri, farklı materyalleri bir süre sonra yapıyorsunuz ama her şey buradan başlıyor. Ve buradan yola çıkarak baktığınızda cetvel kullanılır mı kullanılmaz mı klişesine bir cevap vermek istiyorum. Cetvel bir çizim aracıdır, kullanılır ve kesinlikle çizimde kullandığımız materyallerden, araçlardan biridir. Hani ben cetvelsiz çiziyorum. Yok arkadaşlar, çizeceksiniz böyle. Ondan sonra düzgün olduğundan emin olduğunuzda böyle hızlıca atacaksınız. Böyle havalı çizgileriniz oluşacak. Bunu kullandınız diye cheating falan, hani hile yapıyormuşsunuz falan gibi düşünmeyin. Tam aksine sen zaten koydun. Ama izleyiciyi daha net ortaya çıkarmak için de biraz zaman kazanmak için kullanıyorsun. Kısaca cetvel çizimde kullanılır ama cetveli nasıl kullanacağınız da trikli bir şeydir. Buralara dikkat ediyor olmak lazım. 17. dakikaya geldik. Temel başlıkları sanırım konuştuk. Biraz da ilham almaktan ve kendinizi nasıl geliştirebileceğinizden bahsetmek istiyorum. Şimdi ilham almak, yani ne çizeceğim sorusunun cevabı herkes için farklı. Yani önünüzdeki bir şeyi çizerek başlayın. Her zaman, yani işte biz de bu yayında önümde duran bardağı çizerek başladık. Sonra o bardağı çizdiğinizi düşündüğünüzde ona detaylarını eklemeye başlayın. Her zaman daha detaylı, daha farklı içerikler Yapmak, üretmek mümkün. Hani ilerletirsiniz her zaman. Merak etmeyin. Hep böyle ekleyerek yapın. Her şeyi bir seferde yapmaya çalışmayın. Bir şey çizin, bir daha çizin. Onu iyi yaptığınızı düşündüğünüzde ona bir ek getirin. Biraz daha iyi yaptığınızı düşündüğünüzde biraz daha bir ek getirin. Bu sayede ilerlersiniz. Sevdiğin iyi çizime bakın. Kendinizi nasıl geliştireceğinizin sorusu iyi çizim. İyi çizimle kastettiğimiz şey ne? Bir kere hani sanatın büyük ustaları, Rönesans dönemi ustaları. Şimdi bunu biz söylüyoruz. Arkadaşlar da şöyle bir algı var. Eski olan kötüdür, yeni olan iyidir gibi bir genel yargı var. Yani bu yanlış. Resmin büyük ustaları Raffaello, Leonardo da Vinci, Michelangelo Buonarroti, Hans Holbein, Albrecht Dürer, bunlar kıymetli isimler, buralardan çalışmak çok önemli. Bütün bildiğiniz büyük çizerler de onları yapıyor. Ama tabii çok güzel çizim kitapları var. Belki daha sevdiğiniz bir janra üzerinden çizime yaklaşmak da iyi olabilir. Burada da Yüzüklerin Efendisi'nin konsept çizim kitaplarını ben çok öneriyorum. Bu John Howe'un Yüzükler ve Hobbit filmleri için yaptığı çizimler. Böyle iyi bir çizerin çizimine bakıp ondan taklit edip sonra bir tane alıp yapmak her zaman faydalı. Yani ya çok iyi bir çizime bakın ya da kendi gözünüzle karşınızda gördüğünüz şeye bakarak çalışın. Bunlar her zaman faydalıdır. Fevkalade sohbetleri seyredin. Size sıklıkla bu tip konularda fayda sağlayacağını düşündüğüm içerikler üretiyorum. İşte abone olun, paylaşın, zil var, zile tıklayın. Oralardan ilerlemeye çalışın. İlham almakla da ilgili şunu söyleyeyim. İlham, yani çalışana ilham gelir. Düzenli olarak çalıştığınızda, bu tip şeyleri yaptığınızda, kendinizi küçük küçük zorladığınızda, zihninizi bu işe dair konsantrasyonunuzu aktardığınızda merak etmeyin, yaparsınız. Burada bir belki önemli şey şu olabilir. Bir problem çözün, düşünün kendinize. İşte mesela ben bitki çizmeyi seviyorum, ben böcek çizmeyi seviyorum, ben yani böyle küçük bir şey, yani rahatlıkla fotoğrafını bulabileceğiniz, rahatlıkla gözlemleyebileceğiniz bir şey. İnsan figürü gibi komplike ve karmaşık yapılara mümkün olduğu kadar geç girin. Yani insan ve memeli hayvanlar, yani kedi, köpek gibi hayvanlar, bunlar başlangıçta çok zordur. Bunlara hemen girmek bir yanılgı. Bunu biraz beklemek gerekiyor. Yani portre çizimine falan giriliyor hemen. Yanlış, önce bir vesikalık fotoğraf gibi çiziyorsunuz. Halbuki o bir konu böyle duruşu olacak falan, pozu hesaplayacaksın. Bir sürü önemli detay var. Bu sebeple çizime başlarken her zaman gözünüzün önünde olan bir şeyle başlamakta fayda var.
Rica ediyorum. Ne demek? Başka sorularınız varsa lütfen yazın. Şimdi bu çok eğitim yayını gibiydi. Devamını getiremedim. Yazın ama. Bunların haricinde bir diğer başka konu, malzemeye takılmayın. Herhangi bir malzemeyle çizime başlayabilirsiniz. Bir kağıt, bir kalem sıklıkla yeterli. Siz ondan keyif aldıkça, öğrendikçe, bütçeniz el verdikçe malzemelerinizi ekleyin. Bazı malzemeleri test etmeden almayın. Bir küçük tester bulun, bir parçasını bir yerde deneyin. Ondan sonra alın. Herkes her malzemeyi iyi kullanacak diye bir şey yok. Kimisi başka malzemeleri ya da farklı malzemeleri daha iyi kullanabiliyor. Böyle bir fark vardır. Bunlara dikkat ederseniz iyi olacaktır demek istiyorum. Ve çizime başlangıç kılavuzu yayınımızdan bu kadar. İşin aslı elinize kağıt kalem alıp çizerek başlamakta yatıyor. Umarım bu yayından bir değer elde etmişsinizdir. Değer elde ettiyseniz lütfen abone olun, destekleyin, paylaşın. Outro'yu girmeden bir duyuru yapmak istiyorum. Outro'yu güncelleyemedim ama kanalımıza yeni katılan üyelerden Hello Guys'a kanala katıldığı için teşekkür ederek başlayayım. Onu sözel olarak söylemiş olayım. Outro'yu yenilediğim zaman ismi de zaten diğer kanal üyeleri ve Patreon destekçileri gibi Outro'da yerini alıyor olacak. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Uzun yaşayın ve parlayın dostlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi akşamlar ve okula gidenlere de iyi bir okul günü diliyorum. Görüşürüz.